Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle yine yeni bir ürün inceleme videosuyla birlikteyiz. Bugün sizlere oğlum Hamit Efe ve kızım Damla eşlik edecek. Ürünümüz bu. Araç içi şişme yatak A yüz birden aldık. Markası e, Piranha. Görmüş olduğunuz gibi. Etiketi hala üzerinde. Fiyatı yüz elli dört lira doksan beş kuruş. üç renk seçeneği mevcuttu. Krem rengi, gri
Siyah.
ve siyah. Ürün ölçülerine baktığımızda yüz otuz beş çarpı seksen beş çarpı kırk üç şişme yatak olarak geçiyor arkadaşlar. İki tane şişme yastık, yanında taşıma çantası ve tamir kiti olarak geçiyor. Üzerine baktığımızda e, S U V'lara, sedanlara ve hatchback arabalar için uygun olduğunu burada bize gösteriyor. Evet, kutunun içerisinde e, kullanım kılavuzu çıktı. Tamam. Evet, bu galiba yastık. Birinci yastık. Diğer tarafını da çevir oğlum. Tamam, koy kenara. Bu ikinci yastık. Evet.
Pompa.
Evet, bu da pompa. Elektrikli hava pompası.
Evet, elektrikli hava pompası.
Evet. Ve taşıma çantasıyla birlikte yatağımız mevcut.
Evet.
Başka var mı içinde?
Yok.
Evet, bir de tamir kiti. Eğer patlama esnasında, delinme esnasında, yaklaştıralım oğlum. Patlama ve delinme esnasında tamir kiti mevcut. Evet arkadaşlar, kutunun içerisinde iki tane şişme yastık, şişme yatağımız, taşıma çantamız, elektrikli pompamız, tamir kitimiz ve kullanma kılavuzumuz mevcut. Şişme yatağımızın elektrikli pompası, uç kısmı, motorun ana gövdesi bu şekilde.
Evet. on iki volt çakmak girişiyle çalışıyor. Size tavsiyem aracınız çalışırken şişirmeniz. Yoksa aküyü bitirebilir. Birazdan bunu deneyeceğiz ve göreceğiz. Araç içi yatağımızı şimdi şişireceğiz. Aracımız bu. Honda C R V.
Kurulumunu tamamladık ama benim araca biraz küçük geldi sanki. Alt kısmında boşluk kaldı. Genel görüntüsü gayet güzel gözüküyor ama zamanla deneyip göreceğiz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.